Ünlü popçu Gülşen oğlu Azur Benan'la Bebek Parkı'na gitti. Daha önce dadı tutmak istemiyorum açıklamasıyla bilinen Gülşen'in yanında çocuk bakıcısı olması kafaları karıştırdı. Gülşen'in Yıldız Tilbe şarkıları hakkındaki açıklamaları da çok konuşulacak türden. Bizden söylemesi.
Bu kadar kolay sanma delikanlı.
Dadı tutmayacağım dedi. Bebek Parkı'na oğlu Azur Benan ve dadısıyla geldi.
Nazar değmesin eğilsin alem dizine.
Gülşen'in dadı kararsızlığı. Gülşen genç popçu Edis'ten neden nefret ediyor?
Edis'i gördüğüm yerde nefret ettirdi. <laughs>
Yıldız Tilbe'nin Delikanlım şarkısını seslendiren Gülşen'in bu sözleri olay yaratacak.
Vazgeçerdim projeden. Çünkü
Bu sözler ilk kez Magazin D'de. Gülşen Minikoğlu Azur Benan'la Bebek Parkı'nda çıkıyor karşımıza. Bebek arabası Gülşen'de ama Azur Bebek uzak doğulu dadısının kucağında.
iyidir, sizi sormalı.
Gülşen oğlu Azur Benan'ı dadısına emanet ediyor. Biz de başlıyoruz ünlü şarkıcıyla röportaja.
Ne yapayım, size bomba bir haber patlatayım şimdi.
Vallahi iyi olur bizim için yani. Son zamanları nasıl görüyorsunuz?
Benden pek öyle bir şey çıkmıyor. Benden bomba çıksa çıksa şarkı çıkıyor. Buyur bak, bomba bu da.
Minik Azur dünyaya geldiğinden beri televizyon dahi izlemiyormuş Gülşen.
Magazini takip ediyorsunuz isterseniz işinizden dolayı da.
Hiç edemiyorum çünkü bizim evde televizyon açılmıyor. Televizyon yok.
Güzel şarkıcının boş zamanlarınızı nasıl değerlendiriyorsunuz sorusuna verdiği yanıt da bir hayli ilginç.
Gülşen boş zamanlarını nasıl değerlendiriyor?
Valla boş zamanım eskiden varmış. Ama şimdi yok. Gerçekten yok. Çünkü hani bir oturup dinlenebilsem bile beynim durmuyor. Çünkü sürekli Azur'la ilgili bir şeyleri düşünüyor oluyorum.
Anlaşılan zamanının önemli kısmını oğlu Azur'a harcıyor ünlü popçu.
Çocuk olunca her şey biraz daha değişiyor. Gerçekten hani öyle bir boş zaman diye bir şey yok.
Malum Gülşen ünlü bir şarkıcı, eşi Ozan Çolakoğlu da ünlü bir müzik aranjörü. İster misiniz ileride, yani Azur Benan büyüyünce anaoğul bir düet yapsın?
Ay çok ilerilere gittin sen.
Evet.
Ay Allah o günleri göstersin de yani Azur ne olmak istiyorsa, ne yapmak istiyorsa, hayatta nasıl bir yolda ilerlemek istiyorsa anne baba olarak biz ona sadece destek oluruz. Şarkı söylemek istemeyen isterse tabii ki seve seve biz ona destek oluruz.
Bunları yapar.
Başka sanatçı arkadaşlarımıza bile destek oluyoruz. Kendi çocuğumuz öyle bir şey isterse yaparız. Anı olsun diye gene o isterse yaparız. Onun istemediği bir şey hiç olamaz.
Bu arada Gülşen röportaj veriyor ama aklı sevimli oğlu Azur Bebek'te.
Ay hadi çocuğumla ilgileneyim ne olur, güneş gitmeden.
Röportaj yapılırken Azur Bebek elinde galetası bakıcısıyla oynuyor parkta.
Ünlü şarkıcı anne olduğundan bu yana bakıcı tutmayacağını açıklıyordu Azur Bebek için. Şimdi uzak doğu asıllı bir bakıcıyı yanında görünce şaşırıyoruz doğrusu. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Anlamadık doğrusu. Öyle değil mi ama?
Nazar değmesin eğilsin ay.
Neyse biz yine herkesin merak ettiği Azur Benan bebekle ilgili sorular sormaya devam edelim. Maşallah Azur Benan büyümüş, koşturuyor parkta. Peki en sevdiği şarkıcı kim?
Edis. Edis. Edis'i gördüğüm yerde artık ne yapacağım bilmiyorum. Nefret ettirdi. <laughs> En sevdiğim arkadaşımdan bayağı nefret ettirdi yani. Böyle bir Edis sevgisi, böyle onun şarkılarını sevme olamaz. Geçen gece uyandı Edis diye. Bam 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 Edis. Öyle uyandı yani.
Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok.
Biraz da Yıldız Tilbe şarkılarından bahsedelim. Yıldız Tilbe'nin Yıldızlı Şarkıları adlı albümünde Gülşen dahil birbirinden ünlü şarkıcılar ünlü sanatçının unutulmaz şarkılarını seslendirdi.
Çok güzel albüm ya bence, bayağı parlak bir albüm oldu. Çok güzel sanatçılar, çok güzel Yıldız'ın şarkıları zaten tartışmaya gerek yok. İnanılmaz özel şarkıları. Bence güzel oldu bu proje ya.
Yıldız Tilbe'nin ilk çıkış parçası Delikanlım. Aynı zamanda Yıldız Tilbe denilince ilk akla gelen şarkılardan. Bu parçayı okumak da Gülşen'e kısmet oldu.
Geçen gün de konuştuk. Bayağı ağır bir sorumluluk verdiler bana. Çünkü Delikanlım her şarkı bir yana, Delikanlım bir yana olduğu için benim için özellikle. Yani ben o şarkıyı duyduğum anda ölüyorum falan sanmıştım. Çok küçüktüm o zaman. Liseye mi gidiyordum?
Ama mütevazı olmanıza gerek yok sevgili Gülşen. Fazlasıyla hakkını vermişsiniz şarkının zaten.
Zaten veremeseydim vazgeçerdim projeden. Çünkü yani ya tam olacak ya olmayacak. Arası diye bir şey yok bizim işimizde. O yüzden elimden geldiğince en iyisini yapmaya çalıştım. Güzel oldu galiba. Tepkiler müthiş.
Kalbim bıraksız haykırışlarda, ne yapsan ayrılamam senden asla.
Peki günün birinde Gülşen de unutulmaz şarkılarını ünlü sanatçılara yeniden seslendirtmek ister mi?
Benim başka diğer sanatçı arkadaşlarıma verdiğim şarkılar olur. Daha eski şarkılarımın güncel versiyonlarıyla yapılmış hali olur. Tabii ki neden olmasın.
Röportajın sonunda Gülşen, minik oğlu Azur ve bakıcısıyla parkta hoşça vakit geçirmeye devam ediyor.
Sözünle yeminle bozulur tövbelerde, heveslerimi tenimde bıraktım, son uykularımı gövdemde.